Merhaba gençler. Şimdi yamuk bir testindeyiz. Artık dörtgenin son konusu bu. Tabii her şey gene üçgenle çözülecek ama şimdi yamuğun girişinde hep anlattığımız şey var. Yani karşılıklı herhangi iki kenarı birbirine paralel olan dörtgen diyoruz. Burada mesela işte karenin de bir yamuk olduğunu, hatta düzgün yamuğun kare olduğunu, bunu her fırsatta söylüyorum ki çünkü bazı sorularda şekil vermeden çizim yaptırmak istiyor. İşte herhangi bir ikizkenar yamuk seçimi yapmanız gerekirse bunu kare olarak seçebilirsiniz diye bir kere daha hatırlatayım. Şimdi yamuğun kenarlarının karşılıklı herhangi iki kenarın paralelliği dışında zaten bir özelliği yok. İşte dik olması, ikizkenar olması aslında hep koşullu şeyler. Yani bir tek ikizkenar yamuğun özelliği var. O da köşegenleri birbirine eşit. Dik yamuğun özelliği de dik olması. Şimdi bu tabii gene katlamayla başladığımız bir soru. İşte ABC dediği açı şurası 3 alfa diyelim. B üssü EC dediğimiz açı alfa diyelim. Değil, burası şurası alfa. EAB üssü, EAB üssü de burası 2 alfa. Katladığınız için burada 2 alfa, burası 3 alfa. Şimdi bu ikisinin toplamı bir dış açıyı vereceği için 5 alfa, yani burası 4 alfa oluyor ki buradan 9 alfa toplamını 180, yani alfayı 20 derece buluyoruz. ABC dediği açıda 60 derece olur. İşte bu demin konuştuğumuz şey ya da söylediğim şey ikizkenar yamukta. Zaten gene bak derslerde hep konuştuğumuz şey ikizkenar yamuk, kare, dikdörtgen. Bunların ortak özelliği köşegen eşitliğidir. Eğer bu şekillerde hiç alakası olmayan eşitlikler köşegen üzerinden verilirse bunun kaçarı yok. Diğer köşegeni çizeceksiniz. Tabii çizdiğiniz köşegenin de ortaya çıkardığı özellikler de önemlidir. Mesela şimdi burada bu ikizkenar yamuğun şu şekilde köşegenleri birbirine eşitti. Yani bu açı 20 ise burası da 20. O zaman burası 45. Yani topladığınızda şu açı 70 derece oluyor. Bu buraya eşit oldu. Yani ikizkenar üçgen geldi. Doğal olarak 55 derece dedik. Şimdi aslında orta tabanla ilgili yaptığımız konuşmalar oluyordu. Hani orta tabanda işte alt taban üst taban toplamının yarısı diyorsunuz ama bu direkt kendiliğinden de gelebiliyor ya da işte sizin uğraşlarınızla da olabiliyor. Bunların paralelliğiyle birlikte Şimdi şu alfa alfa beta beta deseniz işte 2 alfa artı 2 beta 180'den alfa artı beta 90 oluyor. O zaman bu paraleli uzattığınızda ki Z harfinden burası alfa geliyor. Z harfinden burası beta geliyor. Bu, bu ve bu eşit oluyor. Yani aslında orta taban olmuş oluyor. Şimdi 6, 8, 10 üçgeni olduğu için buralar 5, 5. O zaman burası da 5 oluyor. Toplamda burası 14. O zaman AB artı DC orta taban dediği için 28 oluyor. Dik yamuk sorusu ama sonuçta yine benzerlik, yani üçgeni ele alacağınız bir soru. Şimdi gene şöyle hatırlayın. İki tane paralel arasında oran varsa bunları mutlaka papyon olarak ya tamamlayın ya da paralel çizin diyoruz. O zaman bu 12, bu da 12. Yani şurası 15. Şimdi bu x ise burası da x. Burada sıkıntı yok. Peki ikizkenar bir üçgen ve şurası orta nokta. Yani tam şunu çizdiğinizde buraya denk geliyor. Burası 90. Yani Öklit gelmiş oldu. O zaman 3 çarpı 12 36'dan burası 6. X de buradan 6 kök 5 oldu. Şimdi ikizkenar yamuk. Şimdi önce şuna bir hatırlatalım. Şunu hatırlatalım. Mesela şu çizdiğiniz, şuradan da çizeyim. İşte burası da 8 oluyor. AB uzunluğu 20 iken hatırlıyorsak şuralar da birbirine eşit oluyordu. Yani 8'i düştüğünüz zaman 6 6 olacak. Tabii ki buralarda o zaman 8 8 oldu. Şimdi şunu şuraya yapıştırdınız. Yani burası gene şöyle bir farklı renk kullanayım. Gene 8. Şurası 6. Burası 8. Burası 8. Şimdi HB'ye bakalım. Bu da 14 galiba, değil mi? Hı. Şimdi bizden neyi istiyor? ABCD yamuğunun çevresi H, B, A üssü D. Dikdörtgen çevresi. Yani 14, 8, 22 burası. Önceki şekle dönelim. 10, 20, 40. Bu ne istiyordu? 48. 22 ha. Ama bu 44. Değil mi? Çarpı 2 dediği için. Yani 4 fazla.
Şimdi G1 noktası AKB üçgeninin, G2 noktası CKD üçgeninin ağırlık merkezi diyor bakın. Yani o zaman şunu çizersek şöyle. Şu ve şu eşit. Şunu çizersek bu ve bu eşit. O zaman şöyle çizdiğinizde burası taban olarak KBC üçgenine bakarsanız BC'ye paralel olur. Yani burası 13 ise burası 13 bölü 2 olur. AD'de 5. Peki burası ağırlık merkezi olduğu için K2K değil mi? Aynı şekilde T2T burası da. Yani otomatikman bunlar şimdi bu buna paralel, bu da buna paralel olduğu için şurada bir yamuk daha oluşuyor. Yine 6,5 olan kenar 5 olmuş. Yani 3 parçada 1,5 azalmış. O zaman bir parçada 0,5 azalacak. Bir parça 0,5 azalırsa 6 olacak. Gene bir katlama. Şimdi katlandığı zaman B noktası C ile çakışmış. Yani şöyle gene öncesini açalım şunun. Şimdi DAB 76. Bakın şimdi şu dik, şu şurası eşit, burası açıortay, bu uzunluk bu uzunluğa eşit. Bir de AD eşittir DC diyor. Şimdi AD eşittir DC ise tabii o zaman şu alfa diyelim. Bu da alfa oldu. Tabii katladıktan sonra. O zaman Z'den burası 2 alfa. Şu da eşit ya. Şöyle şöyle yapalım. Şunu tek çizgi göstereyim. Hı. O zaman burası da 2 alfa oluyor. Yani baktığınızda DAB dediğiniz açı 4 alfa 76. Yani 4, 36, 19 yapıyor alfa. Bizden nereye istiyor? CBA'yı istiyor. Yani 71 galiba değil mi? Şu CBA alfa 71.
Dik yamukta. Şimdi 9, 15 var. Şunu tamamlarsam şu şekilde. Burası 9 olacak. Burası 12 olacak. Burası A olacak. Bu da A olacak. Yani bu bir dikdörtgen oldu. Ve bir kenarı 12 artı 12 artı 2A oldu. Demek ki burası 6 artı A, 6 artı A. Şuraya dik çizdik. O zaman burası A, burası 6, burası 9. 81, 36, 110, 7 mi yapıyor? Evet. Bu 9'a bölünür. 3 kök 13 olur. Gene iki paralel arasındaki açıortayların kesişmesiyle bu açı 90 derece olacak. Eğer sen E noktasının AD kenarına en kısa uzaklığı için şuraya çizdiğin şeyin paralel olduğunu, yani bilinçli olarak çizersen ya da ulan bunu uzattığında şu da hani alfa, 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 beta, beta, beta olacak. Yani burası 100, burası 100, burası 100 oldu. AB uzunluğu 160, CD uzunluğu da 80'di. O zaman burası gene orta taban geldi. Yani 160 artı 80, 240, 120. O zaman bu uzaklık 20 olmuş oldu. Şimdi gene şu iki paralel arasındaki oranı kullansam, yani şöyle uzatsam bunu şu şekilde. O zaman bu buna eşit olduğu için 8 ise bu da 8 oluyor. Peki şimdi bu 60 derece, şu uzunluk 16, bu uzunluk 8 iken aslında bu 30 60 90 üçgenidir. Yani bu normalde kosinüs yapılır ama hani sağladığı için söylüyorum. Boş boşuna işlem yapmanıza gerek yok. Yani baktığınız zaman şu açı 90 gelecek. O zaman 30'un karşısı 8 olduğu için 60'ın karşısı 8 kök 3 olacağından burası 6 kök 3 olur. Bu da zaten papyondan x eşit olacağı için x de 6 kök 3 olur. Şurada da yani bu da aslında şöyle klasik, şöyle paralel çizerseniz bir tane paralel kenar oluşacak. Burası 3 oldu. Burası 7 oldu. Şimdi bunun paralelliği hakkında bir bilgimiz yok ama 9 vermişiz AP'yi. AP 9 ise bu da 6 oldu. O zaman 6 6 eşit eşit, yani paralel o zaman 3,5 oldu.
Bu da aslında zaten şimdi zaten seçenek de hemen sırıtıyor ama biz bunu şöyle hatırlatalım. İki tane köşegen dik kesişiyorsa tavsiyemiz köşegenlerden birine paralel çizin oluyordu. Yani şurası dik. Ki bu sayede AC uzunluğu 8 iken bu da 8, BD uzunluğu 15 dedik. İşte buraya A derseniz burası A. O zaman burası 17 eksi A olacak ki bu da AB artı DC toplamını 17 yapacaktır gençler. Evet, şu yakışıklıyı şöyle çekelim. O zaman bu da bitmiş oldu.